Kaptanım konuşmayı siz yapın isterseniz.
on söz uygundur. Elbet bir durumla alakalı operatöre bilgi ver.
Arkadaşlar güvenliği alalım.
Hop hop.
Cyrus ben gene inemiyorum ya.
Hop. Silah indirmezsen sikeceğim kafasına.
Yapacak oğlum, yapar.
Dinlemede durum nedir arkadaşlar?
İçeri geç, içeri geç, çuvalını sikerim senin şimdi. İçeri geç.
Ne?
Çuvalını sikersin.
İçeri geç.
Ne
İçeri geç, çuval kapağı.
O zaman ben de senin bayağı şeyi keserim, sıkıntı yok.
Ne dedin?
İçeri geç. Benim canımı sıkma.
Bir daha söyle.
İçeri geç lütfen.
Üç tane doktor var, alırım kellesini.
Benle doğru konuşacaksın, tamam mı?
Nasıl konuşmam gerektiğini senden öğrenecek değilim. Üç tane rehine olduğunun farkındayım.
Elimde üç tane rehine
Ben de doktorun kafasını keserim o zaman.
Benim asabımı bozarsan buraya Metropolitan Division'ı yarım alırım seni.
Sakin biraz.
İçeri geç.
Çağrılmayalım yukarıdan.
Rehinelerin
Öyle mi olmuş?
Süreci gerçekleştirelim.
kafasına sıkarım ben.
Tehdit etme beni. Beni tehdit edecek konumda değilsin.
Tehdit- Ya siktir git ya. Amına kodum salağa bak.
Evet, farklı bir kişi benimle iletişime geçsin.
Tamam ben geçiyorum.
Buyurun.
Üç tane rehine var. Üç tanesi doktor zaten, orası ayrı bir konu. Birincisi teaser atılmayacak. İkisi güvenli çıkış. Ayrıca rehine başı yüz bin dolar. Bu kadar basit.
yüz bin dolar gibi bir rakam maalesef kabul etme gibi bir durumumuz yok. üç tane rehin için yüz bin dolar maalesef.
Ne oluyor? Hı. Kişi başı yüz bin nasıl olmuyor ya?
Arkadaşlar termit bombası hangi şahıstan çıkmıştı?
Koskoca doktor ucuyla.
Doktor olabilirler. Ve ayrıyeten de arkadaşlar şu anda bir devlet çalışanı rehin aldığınızın farkında olun lütfen. Buraya daha fazla kişi getirmek istemiyorum. Çünkü üçü de doktor.
İşte mantıksız olarak siz de fiyatı şahsen kabul etmez geri bir.
O kadar meblağı karşılayacak departmanın bütçesi yok. Sizin için en azından.
Kaç neymiş sizin neymiş mevlanız?
Şu anda size yapabileceğim tek inisiyatif güvenli çıkış.
Para vermiyorsun.
Para
Para para alacağız.
Parayı illa alacağız. Çünkü kasa soyulmuyor.
Kasayı da soymadık, kasayı
Makul bir, makul bir rakam söyleyin lütfen.
Tamam, yetmiş beş bin.
Ha kişi başı yetmiş beş bin.
Kişi başı yetmiş beş bin.
Maalesef yetmiş beş bin dolar da çok yüksek meblağ.
Canım on bin dolar mı yapıp otuz bin dolar için bu iş iş yapılmaz.
Yani üç tane üç tane üç tane doktora çoksa ben daha bir şey demiyorum yani koskoca L S P D departmanı.
Hadi elli bin olsun kişi başı. Daha da düşmem gibi yani.
Tamam elli son elli son har- harbiden gerçekten üç tane
Arkadaşlar markette olduğunuzun farkındasınız değil mi?
farkındayız.
Evet. Market olması önemli değil ki.
Okey.
Önemli olan insanlar
Birazcık
Ne kasayı açabildik,
değil mi?
daha düşürelim.
ne kasayı açabildik. H S O
O benim
Kasa açılmadı canım.
getirdiğimiz kaç kişi geldi? üç tane rehine var.
H S O gidecek. H S O gidecek. Bir sakin olun.
üç
Ha gidecek mi?
H S O gidecek.
tane rehine getirmişim ben buraya.
Tamam.
Arkadaşlar H S O gidecek.
Tamam.
Kasayı açıp açma benim umurumda değil. O benim yani maalesef. Daha uygun bir rakam söyleyeyim, uzlaşalım. Elinizde üç tane doktor olduğu için birazcık daha inisiyatif sağlayabilirim bu konuda size. Ayrıca H S O olmayacak.
Bakayım bir düşüneyim.
Düşün. kırk beş bin.
kırk beş de çok. kırk o zaman kişi başı.
Bir tık daha. Temelim.
Kişi başı kırk.
Kaptanım bir gelir misiniz benimle?
iki dakika müsaade istiyoruz. Rehinelerin durumu lütfen iyi olsun.
İyi.
İyi, sıkıntı yok.
Sus ya sen de sus.
Kaptanım fidye isteyemezler.
Ya doktor oğlum küfür.
Adamlar herhalde hayatlarında ilk defa market soyuyorlar. Bu kişilerle biz muhtemelen anlaşamayacağız.
Efendim ee, şu anda
Max biraz sakinleştirsene, çok gerginler. Çok zorluyorlar arkadaşlar kendilerini.
Teğmenim isterseniz siz.
Arkadaşlar herhangi bir fidye ödemesi şu anda söz konusu değil.
Heh.
Bilginiz olsun. Devlet fakir değil. Devlet sadece sizin gibi insanlara para verme gibi bir cürette bulunmuyor.
Ha yani o bize değil zaten.
Bize vermeyecek zaten.
Biz bunları almanız için yani mantıklı olarak.
Rehinelere veriyor yani.
Yani bizim için değil yani.
Siz nasıl polissiniz anlamadım ben.
Fidye ücreti maalesef söz konusu değil. Tek sağlayabileceğim inisiyatif güvenli çıkış.
Tamam bulacaksın hocam, onu ben ayarlamıyorum zaten.
Yok patlatır.
Arkadaşlar bir dakika içerisinde karar verin. Olmadı aksi takdirde sizi girip içeri almak zorunda kalacağız.
Ya nasıl alıyorsun amına koyayım?
Ha, ben de o zaman öldürürüm, sıkıntı yok ya.
Rehineyi öldürürüm ben de. Yarrağıma bak ya. İçeri girerim.
Rehinelerin bak sağlık durumları şu anda beni endişelendiriyor.
Tamam,
Evet, endişelenmemizi
Ben belli amına.
endişelendirdiği için fidye vereceksin.
istiyorsan.
Vermiyorum fidye.
Fidye istiyoruz.
Yok vereceksin. İstiyorum.
Alamayacaksınız benden fidye. Karar verin, bir dakikanız var.
Tam rehinelerin kafasına sıkıyoruz o zaman.
Öyle bir şey yaptığım takdirde içeri girer beynini dağıtırım.
Tamam
Bu kadar basit.
Bir tanesini bir tanesini çekin abi arkaya.
Yarrağımı.
Ne yapacaksın arkada rehineye?
Seni
Yok.
Soygun yapıyoruz.
ilgilendirmez. Madem fidyesini vermiyorsun, ne yapacağım sana bana kalmış.
Arkadaşlar sınırları zorluyorsunuz.
Arkadaşlar ben...
Biz market soyacağız ya. Kanka fidye istiyoruz.
Arkadaşlar bakın sabırları zorluyorsunuz.
Şimdi ya pazarlık yapacaksın benimle.
Fidye vermiyor. Saçmalama bakar mısın? Neymiş, veremezmiş.
İki, iki tanesini öldürürüm, bir tanesini de güvenli çıkış yap alır çıkarım.
Bırakın gitsinler. Nasıl bir polis?
Öldürürsen buradan çıkamazsın. Arkadaşlar sınırları zorluyorsunuz. Bir dakika süreniz var. Gidin istişare edin. Hazır olduğunuzda bana kararınızı bildirin.
Sonra ne yapacaksın? Onu söylesene bana. Bir dakika sonra ne yapacaksın?
İçeri gireceğim.
Rehinelerin kafasına sıkarım o zaman amına koyayım. Mal mısın sen ya?
Maneviyat, sevgi, saygı yok. Öldü gitti, hiç kalmadı. Maneviyat, sevgi, saygı yok oldu gitti.
Arama
Ceasefire.
Topla içeri. Seri bir şekilde İ M S ekibi çağır.
Doktor ama sizleri dışarı
Yaralananlardan biri doktordu. Doktoru bir hemen ayıralım kenara.
Çok seri oldu sanki.
Arada o da gitti. Seri bir şekilde hastaneye götürelim doktor arkadaşlar. Seri olalım. Yüzük konuşuyor. Kod sağladığım bölgeye bir adet düzeltiyorum. iki adet edim birimi şart. on sıfır dört. Gereken prosedürler devam edecek. Herhangi bir sıkıntı yok. Devam.
Ne oldu kaptanım burada?
Rehinelerin kafasına sıkarım o zaman amına koyayım. Mal mısın sen ya?
Kalmadı. Maneviyat, sevgi, saygı yok. Öldü gitti, hiç kalmadı.
Arama.
Maneviyat, sevgi, saygı yok oldu gitti. Hiçbir şey kalmadı. Kalmadı. Maneviyat, sevgi, saygı yok.